Emre, şu sözleşme olayını konuşmalıyız. Ya bana böyle bir sözleşmeyi nasıl imzalatırsın? Emre?
Alo.
Neredesin?
Ümit'in barındayım.
Aman ne iyi. Hakkımda atıp tutuyordur yine. Neyse hadi gel. Konuşmamız lazım.
Tamam.
Kraliçe Hazretleri yine huzuruna çağırıyor ha?
İş meselesi.
İş falan bahane. Bu hatuna tutkunsun sen.
Hadi abi.
İtiraf et oğlum.
Süleyman Usta, söyle İtalya'dan gelen seramikleri inşaata götürsünler. Ben yarın gelince kontrol ederim. Eda Hanım'la da ilgilenin, gelecekti bugün. Tamam, şunu yağını döksene.
Peki efendim.
Size kolay gelsin.
Hoşça kal anne.
Bu akşam da mı yoksun?
Ben her akşam çıkarım anne. Neden bu kadar şaşırdın?
Bir kere de evinde yemek yiyip beni öyle şaşırtsan... Ne zaman adam olacaksın sen?
Hayalimdeki kızı bulunca.
Oo.
Öyle deme. Her şey abime bağlı.
Abinle ne alakası var?
Yeni bir fotomodel bulmuş Fransa'dan. Adı Jasmine.
Ondan sana hayır gelmez.
Nereden biliyorsun?
Bilmeyen mi var? Kız Türkmüş ama hava olsun diye Fransız süsü veriyor kendine. Çok gördük böylelerini.
Vallahi ben görmedim. Kız hani nasıl derler? Bir içim su.
Bak, sana bir anne nasihatı. Hayat hiçbir zaman göründüğü kadar güzel değildir.
Ne demek bu şimdi?
Şairin dediği gibi Allah her güzele bir kusur vermiş, çirkinlere sözü olmasın diye demek.
Ya anne, nereden buluyorsun bu acayip lafları?
Tecrübe. Neyse, şirketle ilgili dosyaları aldın mı Aras'tan?
Senin odana bıraktım anne. Anne, abim senin ondan nefret ettiğini düşünüyor.
Hastaneye gitmeyi unutma. Baban 3 gündür seni bekliyor Alican. Tamam.
Abim doğru söylüyor galiba.
ATV YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.